Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Muhteşem ikilinin en güzel görüntülerini, en özel karelerini, aşk dolu, sevgi dolu muhteşem paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.